Değerli takipçilerimiz merhaba. Bugün İzmir Bayındır'dayız. <laughs> Ve Adnan abiyle beraberiz. İnanır Ticaret'ten Adnan İnanır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Ayağınıza sağlık, sağ olun. Siz nasıl?
Ee, abi biraz seni tanıyabilir miyiz?
Ben Adnan İnanır. yirmi yedi yıllık evliyim. Bir erkek, bir kız, iki tane çocuğum var. yirmi iki yıldır da Matlı camiasındayım. Severek, canı gönülden yirmi iki yıldır bayiliği götürüyoruz. İşte bu sene yılbaşında da artık yavaş yavaş oğlum Süleyman İnanır'a devretmek durumundayım. Ee, belki yıl sonuna kadar temelli kendisi geçer. Onunla beraber Matlı camiası bir bayiyle beraber daha yirmi iki sene daha inşallah götürür.
Hı hı.
Ölene kadar beraberiz biz. Yani bayiliği oğlana devretsek de bir Özer Matlı olsun, Önder Matlı olsun. Sağ olsunlar, ikisi de kendi öz kardeşim gibi. Bunca yıl kardeşhane götürdük. Ölene kadar da götüreceğiz. Çok saygın kişiler. Gerçekten çok iyi kişiler. Yani bu kadar büyüyüp de bu kadar alçak gönüllü olabilecek çok ender kişiler. Ben gerçekten çok takdir ediyorum. Ee, severek de dostluk yapıyorum. Severek de bayilik yapıyorum.
Peki abi sen bayilik aldığında Proyem e, yoktu.
Yoktu.
E, Matlı vardı.
Evet.
Peki abi sen nereden buldun Karacabey'de Matlı'yı?
Dedik Matlı ile iş yapalım. E, görüştük ettik. O zamanki genel müdürü aradık işte.
Hı hı.
O an bir vesileydi. Başladık. İlk başladığımız zamanlar Matlı geliyordu.
Evet.
Ama istişare hiç bitmiyordu. Sürekli.
Doğru.
İlle bir yere gelebilmek için e, yönetimden, patronlardan bayilere kadar herkes kenetlenmişti. Çok güzel algıladılar şeyi, sahayı, piyasayı, bizim dertlerimizi. Hani bir şeyi ikiletmediler. Acaba daha iyisi nasıl olabilir? Nasıl daha güzel ürünler çıkarabiliriz? Daha güzel nasıl yönetim yapabiliriz diye. Hatta en başta şeyden başladık. Çuvalların renklerini ayırmaktan.
Evet.
Önce isim, sonra çuvallara besiyemine ayrı isim, işte buzağı yemine şimdi hani Tutku gibi, e, S P R Tosun gibi hem isimleri ayırdık hem çuvalların renklerini ayırdık.
Evet. Evet.
Ayrı bir olay kattık. Arkasından yem kart diye bir olayımız çıktı. O başlı başına mucizeydi. Zaten başarılı olacak buradan belli oldu. Neden derseniz ilk ve son yapan firmaydı.
Proyem'le ilgili sahada e, kalite algısı ya da işte satışla ilgili e, durumlar nasıl? Memnuniyet, memnuniyetsizlik?
Vallahi en güçlü silahımız da bence sizin dediğiniz e, nedir derseniz yirmi iki sene önce başlayıp benimle beraber halen daha devam eden müşterim var. Biz bu algıyı yarattık. Yani bana bugüne kadar kimse demedi ki geçen ay gönderdiğin yem daha iyiydi de bugün gönderdiğin daha kötü. Böyle bir olay yaşamıyoruz. En güzel tarafı da bu. Yani müşterilere, üreticiye bu güven verildi. E adam bakıyor, sağlık sorunu olmuyor, ne bileyim döl tutma problemi olmuyor. Doğumlarda yani e, başlayan ömür boyu da yedirse hiçbir şikayette bulunmuyor. Bizi en çok mutlu eden bu. Yani biz sattığımız ürünün arkasındayız. Bizim arkamızda da Matlı Holding var. En ufak bir sorun da zaten sahaya bir sürü sorun çözecek arkadaşlar yığılıyor. E, hatasız kul olmaz. Bizim de ara sıra hatalarımız olabilir ama hata orada kalmıyor. Çözülüyor. En güzel tarafımız da bu. Üretici de ondan çok güveniyor yeme bize. E biz zaten bayi olarak elimizden geleni yapıyoruz. Yani hiç şey yok öyle ben onu yapamam bilmem ne yok. Hemen çözümü getirir. Çözer de, çözüyor da. O yönden çok mutluyuz.
Peki abi şimdi aşağıda gerçi görüyoruz ama birçok ürün grubunu e, satıyorsun içeride.
Satıyoruz.
E, peki satışları nasıl? Perakende ya da toptan olarak mı e, devam ediyor ağırlıklı olarak?
Yok bizde her ikisi var. Toptan da var, parakende de var.
Hı hı.
Yani
Yerinde nakit teslimat var.
tabii.
İsteyen gelsin çayımı içsin buradan alsın.
O pek yok be. Herkes rahata alıştı.
Yok mu? <laughs> Herkes bekliyor artık.
Ya üç tane kamyon damdan yem dağıtıyor. Yani ona alıştılar. Ee, müşterilerin çoğunu görmüyoruz. Ee, şu an herkes internet banka havalesi kullandığı için bilhassa çoğu Ziraat Bankası, telefon, hemen yem gidiyor.
Hı. Evet.
Arkasından bir iki ay sonra veya üç dört ay sonra neyse e, hesap numarası kayıtlı. Hemen para yattıktan sonra telefon ediyor. Abi diyor hesabına şu kadar gönderdim. Tamam diyor, zaten mesaj geldi. Yani öyle müşteriler dükkana bile pek gelmiyor artık. Biz ayaklarına gidiyoruz. Biz ziyarete gidiyoruz.
Müşteri, müşteri teknolojinin veli nimetini kullanıyor.
Evet, evet. Ha, sağ olsun çoğu geliyorlar çay kahve içiyoruz falan ama e, artık eskisi gibi dükkana müşteri gelip de pazarlık yapıp şu bu ya, bilmiyorum belki benim konumumda da biz onların çoğunu atlattık. Zaten biz ayağına gidiyoruz sürekli.
Evet.
E para bankadan geliyor. Bana sadece çay içmeye geliyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun demeye geliyor. O kadar.
Geçerken bir el sallıyor. <laughs> Gel.
Ha o da meşhur. Geçerken abi hayırlı işler diyor sağ olsunlar. Ama diyalog halinde gidiyor. Ee, eskisi gibi ne bileyim artık ben de çok yaşadım onu. Daha önceleri Para kaybımız oluyordu.
Hı hı.
Şimdi o da kalmadı. Yani müşteri bizi tanıdı, biz müşteriyi tanıdık. Güzel kişilerle güzel alışverişler başlayınca para batırma olayı neredeyse sıfırlandı.
Eskisi gibi değil artık.
E tabii bizim mesleğimiz malum. E, bizim hiçbir işimizde evrak yok.
Evet.
Yani işte görüyorsunuz. Deftere yaz, kara kaplı yaz. Hani çek vereyim, senet vereyim, şu bizde öyle bir şey yok.
Tamam.
Bizde güvene dayalı, dostluğa, arkadaşlığa dayalı.
Hı hı.
E, yem de kaliteli olduktan sonra karşılıklı yıllarca gidiyor. Yani dedim ya az önce bir adamla yirmi iki sene aynı kişiyle iş yapmışım.
Evet.
Yani çoğu evli insanlar yirmi iki sene geçinemez. Biz müşterilerle yirmi iki sene geçiniyoruz.
Ticaret yapmak zor yani yirmi iki sene aynı kişiyle.
Zor tabii, zor. Yani aynı adamla bir de para dönüyor.
Doğru.
Bir de hesap var. Yani aynı kişilerle iş yapıyorsun. Ama bu mesleğin kuralı bu.
Peki abi Turgut Fabrika e, baktığımız zaman hani bölgesel olarak buraya geldikten sonra tabii önceden Kar- Karacabey Fabrika'dan mal çekiyordunuz.
Tabii Karacabey'den çek.
Turgutlu çekildikten sonra yani Turgutlu'ya geçtikten sonra e, oradan nasıl artılar sağladı sana?
Şimdi e, Turgutlu olmasa bu kadar büyüyemezdik zaten. Yani yakın oluşu bizim için çok büyük avantaj oldu.
Hı hı.
E, bir de yeni teknolojiyle yapıldı.
Evet.
E, onun da çok büyük fonksiyonu oldu. Kalite.
Evet.
Kalite çok önemli. Bir de hani Amerika'nın dediği gibi kapasite de çok önemli. O işi kaldırabilecek yapı, bu işi götürüyorsanız kapasite de güzel olacak ki yani yükü kaldırabileceksiniz.
Hı hı.
Kalite yönünden, finans yönünden, her yönden. E bunların hepsi bir araya geldi. E, Turgutlu'ya da yapılınca bizim de daha çok önümüz açıldı.
Peki abi ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, bu hoş sohbet için tekrardan seni gördüğüm için çok memnun oldum.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Estağfurullah, biz de memnun olduk ya. İyi ki geldiniz. Sık sık da bekleriz.
Sağ ol abi. İnşallah abi.
Her zaman, her zaman. Gönüllerimiz bir.
Sağ olun. Teşekkür ederim.